Merhabalar. Bugün size Kochler marka mopu tanıtacağım. Çok araştırdım. Birkaç seçenek arasında buna karar verdim. İnşallah memnun kalırım. Şu şekilde kutu içeriğini anlatayım önce. Öncelikle bu şekilde mopu takabileceğiniz başlığı çıkıyor. Ve içinde bir adet yedek mopu bulunuyor. Gayet kalın. Daha sonra bu şekilde yedek mopu var. Şu kısım cırtlı. Cırtlı olduğu için de ömürlük kullanılır. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Aslında en güzel tarafı kirli suyu alta toplayıp temiz suyu yukarıda bırakması. 10 litre kapasitesi var. Böyle. Şuralar, hemen bunu bir kaldıralım. Şöyle tutup, şuradan tutup kaldırabilirsiniz. Buralar mopun temizlik esnasında oluşan kılı tüyü toplamasına yardımcı oluyor. Temiz suyu buraya koyuyorsunuz. Kirli suyu da şöyle kulpu var. Buradan çekiyoruz. Şu yanlardan kulakları var takılı için. Kirli suyu da buraya topluyor. Aslında güzel bir tarafı da tahliye musluğu var. Bakın. Şuradan kirli suyu direkt dökebilirsiniz şu kısımdan. Bu şekilde. Şöyle geri koyuyoruz. Şu kulakların şuralara denk gelmesi gerekiyor. Takarken çıkmaması açısından önemli. Bir de kovayı taşırken şuradan değil de dışarıdaki tutacaktan, kulbundan tutmanız lazım. Buradan tutarsanız bir aksaklık, hani eğer doğru takmadıysanız bir sıkıntı olabilir. Bu yine aynı şekilde mopu temizliyor. Temiz suyu koyduktan sonra da şu okların denk gelmesi gerekiyor. Onu da şuradan tutup şöyle koyabilirsiniz. Bakın bu şekilde. Bu da başlığı. Bunu buraya takıyorsunuz. Daha sonra bunu da buraya takıyorsunuz. Şöyle. Bir de şu kısmın nasıl takıldığını göstereyim. Normalde bu böyle kapalı bir şekilde geliyor. Bakın. Bu böyle geliyor. Bunu böyle önce açıyoruz. Açtıktan sonra şöyle yapalım. Buradan sokuyoruz. Ondan sonra böyle sıkıyoruz. Şimdi su ayrışımını görmek için yere birazcık çay dökeceğim. Hani bakalım suyu gerçekten ayırabiliyor mu? Şöyle suyu bir çektirelim. Bakın hemen çekti yerdeki suyu. Sonra bunu bir sıkalım. Hatta birazcık daha dökelim.
Bütün çayı pisliği şöyle bastırınca bakın çekiyor. Şimdi tekrar bu şekilde. Bakın mopta bir kir kalmadı. Şimdi suyunu inceleyelim. Evet, şimdi açalım bakalım. Suyu ayırabilmiş mi? Temiz suyu kirli sudan. Şöyle yavaşça ayırdım. Evet. Bakın. Bence gayet başarılı. Bu arada mop ilk sildiğimde bana çok ıslak geldi. Ama şöyle bir şey var. Islak ama daha sonrasında yerde hiç iz bırakmadı. Benim gibi mop almak isteyip hani düşünenler için aslında bu videoyu çekme kararı aldım. Şöyle de bakın, gördüğünüz gibi bütün kılı tüyü bu kısma toplamış. Bu da bir avantaj. Güzel, temiz suyu da gayet temiz. Bence mop almayı düşünenler değerlendirebilir.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Ürün fiyat performans açısından ortalama bence. Hani beklentinizi önemli olan karşılıyor olması. Açıkçası benim için önemli olan temiz suyun kirli sudan ayrılmasıydı. Bunu ayırıyor. Mop'un ürünlerinin parçaları sağlam, kullanışlı. Kirli suyu tahliye musluğu var. Bu da güzel, pratik olur. Üstten hemen doldurursunuz, alttan boşaltırsınız. Hani tekrar tekrar çıkar tak olayı olmuyor. Bu güzel bir şey bence. Mopları güzel, kılı tüyü topluyor. Artı üst taraftaki tarak kısmı yeterli. Yani ürün benim açımdan yeterli. Umarım sizler için de bilgilendirici olmuştur. Hani en azından bir fikriniz varsa size de yardımcı olmuşumdur. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.